Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Selcoin. Twitter takipçilerim beni bu isimle tanıyor. Makalevari sohbetlerimize hoş geldiniz. Genel piyasa değerlendirmelerimizi yapalım. Fikirlerim, görüşlerim ve anlattıklarım yatırım tavsiyesi asla değildir. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız ise kendinize yatırım tavsiyesidir. Doları konuşalım, altını konuşalım, Bitcoin'i konuşalım. Genel piyasadaki e, olağan olayları inceleyelim. Venezuela'yı konuşalım. Venezuela'nın bir milyar dolar ederince İngiltere Merkez Bankası'ndan e, bir altın talebi var. Kendisine ait olan e, altını e, istiyor. E, Venezuela İngiltere'nin Merkez Bankası'nı saklama alanı olarak kullanıyor. Altınlarını orada tutuyor. Bu altını e, almak, bozmak istiyorlar şimdi. E, kriz ve pandemi gerekçeleriyle İngiltere'den altınlarını istediler. İngiltere ise Maduro hükümetini tanımadıklarını e, söylüyor ve bu gerekçeyle altınlarını serbest bırakmıyor. Bakınız, kendi paranıza ulaşamıyorsunuz. Dün B D D K yüz gram altın üzerine valör uygulanacağını açıkladı. Yani bugün aldığın altın hesabına yarın yansıtılacak. Altın alış satış makasları iyice açıldı. Çünkü uluslararası uçuşlarda problem var. Fiziki teslimatlar gecikiyor vesaire, birçok problem var. Altın harika, arzı kısıtlı bir ürün. Tam bir değer deposu ama saklama imkanları ve olası biyolojik virüs, hastalık gibi problemlerde taşıma sorunları yaşanmakta. Bu dönemdeki uluslararası uçuşların aksaması herkesin bildiği bir durum. Bunların dışında ağır görülmemiş bir kriz ortamında sermaye kontrollerinin gelmesi. Bakın arkadaşlar, Amerika bile kriz ortamında devalüasyon yapmıştır ve halkın elindeki altınlara resmen el koymuştur. Olmaz diye bir şey yok. Nasıl el koydu Amerika altınlara? Ondan da kısaca bahsedelim. Bakınız, çok önemli detaylara özellikle dikkat çekmek istiyorum. Yıl bin dokuz yüz otuz üç. Büyük buhran dört yaşında. İşsizlik artmış, tıpkı bugün gibi bankalar kapanmaya başlamış. Her yer enflasyon, herkes işsiz, işsizlik had safhada. Bakmışlar dik duran bir altın var. Kandırmışlar halkı ve hemen bakmışlar çaresine. Şimdi buradaki konuyu Bitcoin'e bağlayacağım. Bağlamadan önce Bitcoin nedir diye kısaca bir özet geçmek istiyorum yeni izleyenler için. Bitcoin istekli iki tarafın üçüncü bir aracı olmadan karşılıklı olarak alışveriş yapmasına imkan tanıyan işlem özetlerinin kriptografik kanıtlarla blockchain ağında saklandığı, hacklenemez, çalınamaz, tahrip edilip değiştirilemez bir ağı kullanan devletsiz bir para birimidir. Bitcoin yaratıcısı Satoshi Nakamoto'nun bilinen kayıtlardaki doğum günü beş Nisan bin dokuz yüz yetmiş beştir.
Şimdi esasen beş Nisan bin dokuz yüz otuz üçte Amerikan Başkanı Roosevelt vatandaşlara altın biriktirmeyi yasakladı. Altın mülkiyet yasağı koydu. Altın mülkiyet yasağı ise bin dokuz yüz yetmiş beş yılında kaldırıldı. beş Nisan'dan bin dokuz yüz yetmiş beşe e, Satoshi'nin burada da bir e, subliminal mesajı mevcut. Neydi bu altın biriktirme yasağı? Amerika vatandaşları elinde bulunan bütün altınları Fed'e, yani Amerikan Merkez Bankası'na onsu yirmi nokta altmış yedi dolardan teslim etmek zorundaydı. Yani zorundasın kardeşim. Evde ne kadar altın varsa getireceksin. Herkes mecburen götürdü ve verdi elindeki altınları. Bu arada onsu yirmi nokta altmış yedi dolar diyorum. Şimdi onsun iki bin dolarlara e, doğru gideceğini konuştuğumuz bir ortamdayız. Düşünün yüz katlık bir yükseliş bin dokuz yüz otuzlardan e, aşağı yukarı yüz yılda yüz katlık bir yükseliş göstermiş. Bütün altınlar toplandıktan kısa bir süre sonra altının satış fiyatını otuz beş dolar seviyesine çekti. Yani devalüasyon yaptı. Böylece milletin elindeki doları yüzde kırk fakirleştirdi. yüzde kırk insanları zarara soktu. Benzer bir durumun bugün yaşanmayacağının bir garantisi yok. Büyük buhrandan daha kötü bir dönem içerisinde olduğumuzu teyit eden birçok bilgi var ve bunları paylaşıyoruz dönem dönem. Bankadaki paranızın geçici olarak dondurulması, altınlarınızın istimlak edilmesi söz konusu olabilir. Başta Amerika olmak üzere devletler harıl harıl para basıyor. Bu işin sonunda büyük enflasyon oluşacak. F E D diyor ki elimizde daha kredi vermek gibi seçenekler de var. Yani para basmak kesmeyince ucuz krediler dağıtacağız diyorlar. İstediğin kadar dağıt, enflasyonun önüne geçemezsin. Bu kadar çok basarak ve böyle ucuz parayı dağıtarak parayı daha da kıymetsizleştiriyorsun çünkü. Nasıl devlete lazım olan bir güzergahtaki arsalar istimlak edilip size biçilen değer, para vesaire neyse o ödeniyorsa benzer durumda altın varlıkları da istimlak edilebilir. Türkiye olarak belirtmiyorum, dünyada, Amerika'da her yerde olabilecek bir durum. Bu tarz bir istimlak hamlesi tarihte binde bir görülür ve bugün gene bu şartları yaşarsak ya da kıyısından dönersek bu tarz bir istimlak durumunun, çok net söylüyorum, Bitcoin fiyatını uçurur. Bitcoin iki yüz bin dolar gibi uçuk rakamları görmesi içten bile olmaz. İstimlak ortamı arzı kısıtlı ve kitle kabulü görmüş en büyük devletsiz coin'i yani Bitcoin'i uçurur. Ne lazım burada? Dijital para lazım. Dijital bir ekosistem lazım. Ülkeler yapmazsa halk bunu yapacak. Halk kendi inandığı kitle kabulü görmüş güvenli dijital paralara akın edecek. Şimdi teknik verilere bakalım. Altında, dolarda ve Bitcoin'de bir süredir gevşeme beklentilerimi anlatıyorum.
İnsanlar çok sabırsız. Bak kaçtı hocam, bak uçtu hocam derken üçü de gevşeme eğilimine girdi. Şimdi sabredenler keyifle gevşemeleri takip ederken sabırsız olup tepede alanlar ise derdine dert kattı. Evet, alana, satana, tutana aynı anda fikir vermek gayretindeyim. Önce dolara bakalım. Dolardaki mevcut gevşemede ben yedi yirmi üzerinde iken gevşeme beklentimi anlattım. altı altmış seviyelerinin bu gevşemede destek olacağını belirttim. altı altmış üzerinde kıyı kıyı topladığımı anlattım. Şimdi buradaki tek B planı şu olmalı. Majör bir gelişme olursa altı yirmi beş seviyesini gevşerse değerlendirmek istemek. Olmaz ise zaten sorun yok. B planını değerlendirmesen gene sıkıntı yok. Mevcut görünümde hala aynı fikirdeyim. Orta vadede yön yukarı, yedi yirmi liradan dahi alanlar zarar etmeyecek benim fikrimce. Kur geri dönecek. Bana göre. Hafta sonu yasaklar var. Yeni videoda buraya ek bir değerlendirme yapacağım. Kaçırmamanızı özellikle tavsiye ediyorum. Kaçan hiçbir fırsat yok. Fırsat kaçırmak zarar etmekten daha iyidir. Bunu asla unutmayın. E, gram altında e, gevşeme beklentilerim vardı ama gram altın dolar gibi e, değerlendirilebilir bir alana henüz giriş yapmadı. Gevşemeleri takip edip buna göre e, aksiyon almamız gerekiyor. Gevşemeleri takip etmeye e, devam etmek gerekiyor. Ons altının haftalık kapanışta bin yedi yüz elli dolar üzerinde olursa dedim ki altında e, ayırdığım maliyetin dörtte biri kadar girip gram altın alırım demiştim. E, buranın üzerinde bir kapanış şu an için görmedik. Haftalık kapanışlar, haftalık kapanış vakti geldi. E, eğer bir durum e, güncellemesi olursa hafta sonu bunun güncellemesini yaparız. Bugün ons altında dirençten e, gevşemeler geldi. Şu an e, aynı e, şekilde direnci kıramadan bu bölgede akümüle halde devam ediyor. E, daha yukarıdan alanlar için dolarda ve altında endişe etmemelerini e, söyleyebilirim. E, biz gevşemeleri takip edip güvenli alanları arasak da ikisinde de orta vadede yön yukarı olacağını düşünüyorum. Siz de e, üzülmezsiniz diyorum. Dolardaki gevşeme altında da olursa harika olur. E, bugün haftalık seanslar kapansın, haftalık kapanışlar gelsin. Hafta sonu yeni video ile detay, detaylandırırız. E şimdi Bitcoin'e bakalım. Bitcoin'de mevcut hareket alanında gevşemeleri takip ediyoruz. dokuz bin sekiz yüzde Bitcoin sattım demiştim. Belini doğrultamadı bu seviye itibariyle. Yaklaşık on gündür e, kırmak için uğraştı ama kıramadı. Şimdi gevşeme yönündeki hareketine devam ediyor. Gevşemeleri takip etmeye devam edeceğiz. Sabırla yedi bin üç yüz seviyesinin ilk etapta makul e, dip olacak diye düşünüyorum.
Akabinde beş bin beş yüzlerin varlığını konuşabiliriz. Bitcoin volatil bir ürün. Yani oynaklığı yüksek ama altcoin'lerin volatilitesi çok çok daha yüksek. Bunu bilerek yatırım yapmalısınız. Özellikle güvenli alanları kovalayarak yatırım yapmalısınız. Paranız çok değerli. Volatilite derken yani çok oynak alıyorsun, yüzde otuz düşüyor e, vesaire, yüzde kırk yükseliyor. Oradan bir yüzde otuz daha düşüyor gibi. Yani psikolojinizi ayakta tutmanız çok zor olabilir. O yüzden güvenli alanları e, kovalamak en doğrusu. İnanın piyasanın yüzde doksanı zararda ve daima azınlık kazanıyor. Biz daima o azınlıkta olma çabasındayız. Sabırlı olun ve fikirlerimi takip edin dostlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmanız kendinize yatırım tavsiyesidir. Ekonomik krizin acil çıkış kapısı dijital çağ ve kripto paradır. Kitle kabulü sağlayan Bitcoin ise kripto paraların kralıdır. on bir yıldır ayakta duran Bitcoin ve her seferinde koca dünya ona yapamazsın diyordu.
Koca dünya kulağına yapamazsın diyordu. Ona buradan giremezsin dediler. Girdi. Ona burada kalamazsın dediler. Kaldı. Sen tek başına bu halinle bu koca dünyanın tepesine mi çıkacaksın? Yapamazsın dediler. Yaptı.